Şehrazat.
Aa.
Buyurun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba Kerem Bey.
Oğlum mu yoksa?
Hı hı.
Kaan. Merhaba. Ben Kerem.
Merhaba Şehrazat.
Merhaba Onur Bey. Merhaba desene oğlum.
Merhaba.
Tanıyorum ben seni Kaan. Ne haber? İyi misin? Annen çok bahsediyor senden.
Kaan'cığım cevap versene.
İyiyim.
Siz nasılsınız de.
Siz nasılsınız?
Süper, gayet iyiyim. Sinemaya geldim senin gibi. Ay, çok tatlısın sen ya. Gel bakayım. Çok merak ediyordum seni. Annen hep söylüyordu çok akıllı bir oğlum var benim diye. Bak bu da Onur abi. Biz annenin iş arkadaşlarıyız.
Merhaba Kaan.
Hadi sen de ona merhaba de. Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Siz sinemayı seviyor musunuz?
Çok. Sen?
Ben de.
Aferin sana. Şehrazat oğlun çok tatlıymış ya.
Teşekkür ederim. Bizim film başlıyor galiba.
Evet. Hadi bakalım.
Gel bakalım. Ee, izninizle biz salona girelim artık.
Tabii tabii. Çıkışta görüşürüz değil mi?
Bilmem. İyi seyirler.
Size de.
Size de. Kaan. Dikkatli izle olur mu? Çok merak ediyorum filmi. Anlatırsın bize.
Tamam, anlatırım.
Çok tatlı bir çocuk ya.
Seni daha önce böyle bir çocuğa aşkla bakarken görmemiştim hiç.
Nereden görecektin abi? Çevremizde çocuk mu var?
Doğru. Arkadaşımızı tanımıyormuşuz demek. Hadi girelim.
Neyin var senin yine?
Neyim olacak, bir şeyim yok. Şaşırdım sadece.
Allah Allah.
Ne var Kerem?
Farkında mısın? Ne zaman yanımızda Şehrazat olsa sana bir sinir geliyor.
Saçmalama, ne alakası var? Hadi girelim artık. Film kötü çıkarsa ne yapıyoruz? Çıkıp Hadi girelim.
Çıkıp gidiyoruz.
Anne, acıktım ben.
Tamam oğlum, eve gideceğiz, yiyeceğiz, az kaldı.
<laughs> Amma güldük ya.
Evet.
İyi ki gelmişiz.
Şehrazat da çıkmış.
Hani?
Orada.
Kızı yine haşlayacaksan hiç gitmeyelim yanına.
Ne yaptın? Ne söyledim Şehrazat'a bu akşam ya? Sen de amma takıyorsun ha.
Hadi.
Şehrazat? Nereye böyle hemen?
Kaan, beğendin mi filmi?
Beğendim.
Şimdi bir şeyler yemek ister misin? Böyle kocaman bir hamburger falan. Hı?
Yanında da patates böyle.
Yiyelim değil mi?
Çok teşekkür ederiz ama bizim eve dönmemiz gerek.
Niye? Ne aceleniz var? Bir şeyler yiyelim dönersiniz.
Mihriban teyze bekliyor.
Mihriban kim?
Kaan'ın bakıcısı. Hadi bakalım. Mihriban teyzeyi daha fazla bekletmeyin, değil mi?
İyi, siz bilirsiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sana da.
Kaan çok tatlı gerçekten. İnsanın baba olası geliyor.
Onur? Yanlış duymadım değil mi?
Yaş geçiyor. Ve insanın canı çekiyor. Baba olmayı.
Hayret içindeyim. Bunca yıllık arkadaşız biz. İlk kez böyle bir şey duyuyorum senden.
Aa.
Bu konu böyle yarım kalmaz Onur. Hemen bir yere gidiyoruz ve oturup bu konuyu konuşuyoruz. Tam zamanı. Hello, Karin.
Onur Bey, erken döndünüz.
Kerem Bey'in Alman arkadaşları İstanbul'a ziyarete gelmişler. Hiç yabancılarla uğraşacak halim yok.
Karnınız aç mı?
Hı. Yok, sağ ol.
Peki.
Firdevs.
Buyurun Onur Bey.
Otursana biraz.
Oturayım mı?
Hı hı.
Peki.
Sana bir şey soracağım.
Buyurun.
Hiç çocuğum olsaydı dediğin olmuyor mu?
Vallahi oluyor aslında. Arada bir böyle yakınlarımın çocuklarını görünce yani bazen e,
Ee,
kısmet değilmiş diyorum. Ne yapalım? Niye sordunuz? Hayırlı bir niyetiniz var inşallah. Ha?
İnsan bir başkasının çocuğuna anne ya da baba olabilir mi sence?
Hmm. Bilmem ki. Ama insan sevdiğini her şeyle sever Onur Bey. Doğrusuyla, yanlışıyla, çocuğuyla, Ben ancak böylesine sevmek derim.
Her şeyiyle.
Afiyet olsun.
Bir gün yine arkadaşlarıyla oynarken bir adam ona seslenmiş. Alaaddin hayretle adama bakmış. Ben senin amcanım demiş adam. Alaaddin şaşırmış. Oğlum.
Yok çıkmadık daha.
It's not so cold yet. No, it's not.
Seni bekliyoruz, hadi gel. Büyük adaya gideceğiz.
Yok, canım istemiyor.
Nazlanma ya. Karin Amerikalı bir kız arkadaşını da getirmiş.
Güzel, çok güzel. Size iyi eğlenceler.
Allah Allah ya. Oğlum çok hoş kız. Muhabbeti de acayip tatlı. Hadi gel.
Onur git oğlum git. Benim için gitmemezlik etme. Git arkadaşlarınla vakit geçir.
Anne ne biçim laf bu? Ben gitmek istesem giderim değil mi?
Tabii ama ben senin için söylüyorum.
Feride anne taş mı koyuyor yine?
Yok bir şey. Boş ver. Hadi keyfinize bakın siz.
İyi sen bilirsin. Hadi eyvallah.
I wish we can come in summer again. I want to swim in the sea.
Anne, ben senin evine zorla gelmiyorum. Kendim isteyerek geliyorum. Onun için her seferinde aklım başka yerdemiş gibi konuşmaktan vazgeç.
Biliyorum oğlum ama gençsin sen. Benim gibi değilsin ki. Bir pazarım var zaten. Onu da böyle benim...
Anne lütfen. Ben senin yanında olmaktan memnunum. Hem bak çayımız soğumuş. Yeni bir çay koyar mısın?
Tabii.
Arkadaşlar, verimli bir toplantı oldu. Var mıydı başka bir konu?
Yılbaşı partisini konuşmadık.
Ha sahi. Bu cuma kutluyoruz yılbaşını.
Ha. Bu arada sınırsız eğlence. Sarhoş olmak serbest.
Oo, güzel. Oo yaşadık deseniz ha.
Arkadaşlar bu arada yılbaşı partisine personel çocuklarını getirebilir. Siz diğer arkadaşlara söylersiniz.
Benimkiler gelmez, kazık kadarlar. <laughs>
Benim çocuğum yok Kerem Bey. Partiye gelemeyeceğim herhalde.
Gelemeyeceksin Levent. Üzgünüm.
Bu yıl çocuğu olmayanları partiye almıyoruz Levent. Biz hariç tabii.
Ha bir tek Yalçın abi katılıyor yani. Biz gelemiyoruz. Hiçbirimizin çocuğu yok.
Benim var.
Sen biliyor muydun Şehrazat'ın çocuğu olduğunu?
Hı hı.
Biz niye bilmiyoruz? Niye söylemiyor kimseye?
E ne yapsaydı? İlan mı verseydi çocuğum var diye? Gerek duymamıştır.
Enteresan ama.
Enteresan olan ne? Çocuğu olması mı?
Sevgili patronlarımız küçük çocuğu olanlarla çalışmayı pek tercih etmezler. Ne oldu acaba? Binyapı Holding'in kuralları çok katıdır.
Demek ki yumuşamanın zamanı gelmiş Ayşe. Bana kalırsa çok da iyi olmuş.
Madem yumuşayacaktı, o zaman benim nişanlımın günahı neydi Yalçın abi?
Ayşen, ne alakası var konumuzla ben anlamadım.
Alakası yok mu benim? Çiftler aynı iş yerinde çalışamaz dediler diye Erhan buradan ayrılmak zorunda kalmadı mı?
Aynı şey değil Ayşen'cim. O başka, bu başka.
Vallahi bence aynı şey Yalçın abi. Kural kuraldır. Ona gelince yumuşuyor, buna gelince yumuşamıyor olmaz yani.
Afiyet olsun.
Gel gel gel.
Hoş geldin canım.
Sana da afiyet olsun.
Sana da.
Bir şey mi konuşuyordunuz? Böldüm galiba.
Yok canım, senin dedikodunu yapıyorduk.
Hmm.
Çocuğun varmış ya, yeni öğrendik, onu konuşuyorduk.
Bu kadar merak ettiğini bilseydim sana özellikle haber verirdim Ayşen.
Yo, meraktan değil de...
Çocuğun kaç yaşında Şehrazat?
Beş.
Ah canım, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Eşin ne iş yapıyor Şehrazat? O da mimar mı senin gibi?
Mimar Yalçın abi. Oğlum bir yaşındayken trafik kazasında kaybettik.
Yapma ya. Hay Allah. Çok üzüldüm. Başın sağ olsun kızım.
Sağ olun. Kötü kader. Ama ne yapalım? Hayat devam ediyor.
Ya.
Yülika evleniyormuş.
Kiminle?
Ne bileyim. Karine sorarsan Amerikalı hıyarın biriyle.
Hı, senden sonra çok normal. Yulika yeryüzünde Kerem İnceoğlu'nun yerini tutabilecek bir adam bulabilir mi? Mümkün mü bu?
Ya boş versene.
Üzüldüm. Yulika senin büyük aşkındı.
Niye üzülüyorsun ki? Yulika çoktan tarihe gömüldü benim için.
Nasıl yani?
Niye şaşırdın? Kalp boşluk kabul etmiyor Onur. Hemen doluyor.
Ne demek bu? Aşık mısın yani?
Bilmem. Henüz değilsem de fena halde eşiğindeyim. Aşka düştüm düşüyorum yani.
Kiminle?
Boş ver.
Evet hanımlar, çekiliş zamanı.
Şehrazat bizim yılbaşı geleneklerimizi bilmiyor Nurhayat Hanım.
Ee, Bin Yapı ailesinin fertlerinin ismi bu kavanozun içinde. Buradan bir isim çekiyorsunuz, sonra çektiğiniz isme bir hediye alıyorsunuz.
Hmm, beni çeken de bana alıyor.
Hı hı.
Tipik yılbaşı çekilişi yani.
Aynen.
Şu anda herhalde yüzlerce şirkette yapılıyordur bu.
Eh.
Herhalde. Önce siz mi çekersiniz?
Fark etmez. Ben çekeyim. Ay, kimi çekeceğim acaba? Ha? Hı? <laughs>
Buyurun.
Nurhayat Hanım ben gelemeyeceğim. Çekmesem olmaz mı?
Aa, niye?
Olmaz. Sen bin yapılı değil misin? Çekeceksin.
Doğru.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun size de.
Sağ olun size de.
Bennu, ben hediyeyi sana veririm. Sen benim adıma verirsin, tamam mı?
Hayır canım, tamam değil.
Ama ben gelemeyeceğim.
Ay niye?
Çünkü parti cuma akşamı. Ben de cuma akşamı Ankara'ya gidiyorum teyzemin yanına.
Şehrazatçım, cumartesi gitsen olmuyor mu?
Arife günü.
Ay ha cuma akşamı gitmişsin ha cumartesi sabahı, ne fark eder? Katiyen olmaz, arkadaşlara ayıp olur. Ee, bakmayacak mıyız kimi çektik diye?
Tamam bakayım.
Affedersiniz, bölüyorum. Ee, hediye çekilişine başladık da siz de çekeceksiniz değil mi bu sene?
Biz çekmeden olur mu Nurhayat Hanım?
Olmaz tabii, buyurun.
Hadi çekelim bakalım. Bakalım kimi çektik?
Teşekkürler Nurhayat Hanım, gidebilirsiniz.
İyi çalışmalar.
Ne var? Ha? Kimi çektin?
Söylemem.
İyi o zaman. Ben de söylemem.
Buyurun başlayalım.
Hı hı.
Her şey tamamdı. Ancak adamlar kapalı otopark yerine spor salonu istediler. Projeyi revize etmemiz gerekiyor.
Çok fazla zamanımız yok ama.
Biz bu akşam Şehrazat'la hallederiz, merak etmeyin.
Hı hı, yarına hazır olur.
Ee, şu gönderdiğimiz projeyle ilgili herhangi bir geri dönüm aldın mı?
Almaz mıyız ya? Adamlar bayılmış.
Hmm, iyi.
Ee, ne de olsa Türkiye'nin en iyi mimarlarının imzası var altında.
Yakında size de bir Almatı yolu göründü yani.
Hepimize. Yakında dördümüz de Astana'da olacağız, söyleyeyim.
Benucum, bu yılbaşı projesini kim organize ediyor bu sene?
Ayşenlerin bölümü.
Hmm, yandık desene. Ayşe'nin cebinde akrep vardır ya.
Sanki kendi parası. Ya söyleyelim de bu sene iyi bir catering şirketiyle anlaşsın. Fındık fıstıkla oyalamasınlar bizi. Şehrazat. Kaan'ı getirecek misin partiye?
Maalesef ben partiye katılamayacağım.
Neden?
Ankara'ya gidiyorum teyzemin yanına.
Oyun bozanlık yapma ama. Cumartesi gidersin.
Ee, hadi devam edelim.
Kahveleriniz efendim.
Teşekkürler Nurhayat Hanım.
Süslemeler bir saat içinde tamamlanmış olur. Cateringçiler de saat dörtten itibaren servislerini yerleştirmeye başlayacaklar.
Müzik işi ne oldu?
Müzik sistemini sabahtan kurdular efendim.
Tamam Nurhayat Hanım, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Hediyeni aldırdın mı Nurhayat Hanım'a?
Kimin için?
Çekilişte kimi çektiysen onun için.
Hmm. Hallettim o işi.
İyi.
Oo, hanımefendi, moda dergilerinden fırlamış gibisiniz. Saçlar süper.
Ah, uçlarını kestiriyordum. Sonra dedim ki kuaföre içinden nasıl geliyorsa öyle yap.
O da coşmuş yani. Ne mahareti varsa göstermiş.
Çok abartılı olmamış değil mi?
Saçmalama canım, hayır çok yakışmış. Gerçekten bu gece göz kamaştıracaksın, bilmiyorum yani.
Şehrazat.
Hı.
Ne olur sen de gel. Bak teyzen Eskişehir'e gidiyormuş zaten. E madem Ankara'ya gitmiyorsun.
Teyzemle alakası yok Bennu, gelmek istemiyorum.
Neden istemiyorsun?
İstemiyorum işte.
Anlamıyorsun Bennu. Zaten mesai saatleri içinde Onur Bey'e tahammül etmek zorundayım. Bari onun dışında yüzünü görmeyeyim.
Yapma Allah aşkına Şehrazat ya.
Doğru düzgün bir teklif gelmedi ki çekip gideyim şu bin yapıdan.
Benim için gel diyorum. Hiç takılmazsın Onur Bey'e. Bak, bu kafayla sarhoş olup bir rezalet çıkarırım diye korkuyorum Şehrazat. Anlamıyor musun? Yanımda sen olursan kendimi daha güvende hissedeceğim. Ne olur. Ayrıca tamam, seni çok üzdü. Ama bence Onur Bey'e biraz haksızlık ediyorsun.
Haksızlık mı ediyorum?
Canım, işe girmek için yalan beyanda bulundun. Unutma. Bu tazminatsız işten çıkarma sebebidir. Onur Bey de Kerem Bey de sanki böyle bir şey yapmamışsın gibi davrandılar. Bırak işten çıkarmayı, destek oldular sana. Az şey mi bu? Bence biraz bunu da düşün.
Sıkıştığını kabul etmekten çekinme dostum. Bu da bir erdemdir. Bak görmediysen hatırlatayım. At veziri tehdit ediyor.
İnsan tavla oynarken bu kadar konuşmaz ya.
Gir.
Aa, herkes toplandı efendim, sizi bekliyoruz.
Tamam Nurhayat Hanım, geliyoruz.
Peki.
Pes ettiğimi sanma. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi.
Çok uzun takılmayalım.
Bence de.
Hah, Kerem Beyler de geliyor.
Annemler ne zaman gelecek acaba?
Gelirler birazdan.
İyi seneler, iyi seneler.
İyi seneler efendim. Ayrıca iyi bayramlar.
Ha pazar bayram değil mi?
Teşekkürler. İyi seneler.
İyi seneler.
Görüyor musunuz efendiliklerini? Hiç babalarını aratmıyorlar.
Mutlu yıllar.
Pırlanta, pırlanta ikisi de.
İyi seneler efendim.
İyi seneler.
Mutlu yıllar.
İyi yıllar Onur, bir yılı
İyi seneler.
İyi seneler.
daha geride bıraktık be evlat.
Mutlu yıllar benim.
Artık sıradaki ne Yalçın abi?
<laughs>
İyi seneler.
İyi seneler. İyi yıllar. Harcamayın hemen iki bin altıyı.
İyi seneler.
Daha var bitmesine.
Çok güzel dans ediyorsun Ayşe.
Onur, çaktırmadan Yalçın abiye bak ne olur. Çok güzel dans ediyor.
O eski toprak, o yüzden. Onda ne foxtrotlar ne çaçalar vardır.
Şehrazat gelmeyecek galiba.
Ankara'ya gideceğini söylemişti ya.
Yok, gitmeyecek. Teyzesi Eskişehir'e gidiyormuş bayramda.
Öyle mi?
Hı hı.
Gitmedi demek. Gelecek mi yani?
İyi eğlenceler Bennu Hanım.
Size de.
İyi seneler size de.
Hoş geldiniz efendim, iyi seneler.
İyi akşamlar, iyi seneler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tebrikler.
Çok güzel dans ediyorsunuz Yalçın abi.
Ha, çok.
Siz eskiden kesin dans yarışmalarına falan da katılırdınız.
Şampiyondum.
Hmm, öyle mi? Ne güzel.
Muhsin Bey nur içinde yatsın. Danstan hiç haz etmezdi.
Benim babam Alaturkacıydı Yalçın abi.
Ya sesi de ne güzeldi. Hususi meclislerde bir asılırdı gazele. Allah! Münir Nurettin mübarek.
Hakikaten ya.
O da kırk yılda bir. Keyifli olunca.
Ama Eyüp Bey çok güzel vals yapardı.
Eyüp Bey sever miydi dans etmeyi?
Çok.
Burak da babama çekmiş. Dansa o da bayılır.
Siz dans eder misiniz?
Yok, bazen.
Sahi Burak gelmiyor mu bu yılbaşında Kerem?
Valla bilmem ki Yalçın abi. Bana geleceğim dedi ama anneme Johannesburg'a gidiyorum demiş. Bir şey anlamadım yani.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi seneler.
İyi seneler.
Gelmeyeceksin sandım.
Geldim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Mutlu yıllar.
Size de.
Hoş geldin Şehrazat.
Hoş bulduk.
Mutlu yıllar.
Size de.
Mutlu yıllar.